Arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'tan yeni aldığım hesabımı göstereceğim. Çok hızlı olacak çünkü arkadaşlar, neden hızlı derseniz depolama alanım tükeniyor. Ben göstereyim, 10.145 kupa. Deniyoruz aşamalı herhalde. Yok, gümüş aşamalı. Bakın, gördüğünüz gibi Supercell idim falan. Bakın, eğer beni eklemek istiyorsanız idim arkadaşlar Po Rüzgar Murat. Po Rüzgar Murat arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 750 şeyim kalmış, param kalmış. Bakın, burada benim kankam var. Yeah. Hemen davet ederim sizlere. Kanka gel bakalım. Gel gel. Geleceksin mi kanka? Adam. Evet arkadaşlar. Bu kadar, sizi çok seviyorum. Bye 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 bye.